İyi akşamlar arkadaşlar. Açıl Futbol Açıl yirmi ikinci haftaya hoş geldiniz. yirmi birinci haftayı az önce iki maçla tamamladık. Başakşehir iki sıfır galip geldi. Fenerbahçe beş bir galip geldi. Yine maçları bitirdik. Afanalizi biraz bekledik. Sayıları ve verileri girdi. Ve siz, yine sizlerle beraberiz. İyi akşamlar arkadaşlar. Umut hoş geldin.
İyi akşamlar Volkan, hoş bulduk. Ee, evet, güzel bir haftayı daha geride bıraktık. Yeni haftaya merhaba diyoruz.
Aynen öyle. Afanaliz, Tuğrul hazır mısın? Veriler tamam mı?
Hazırız. Kazanmak isteyen izler. <laughs> dokuzda dokuzda sekiz tuttu bu hafta maçlarımız.
Peki. O zaman
El Kaabi'nin olup olmamasına göre Trabzon maçımız da tuttu. Berkay Özcan'dan tutun da El Kaabi'ye kadar, Mertens'ten e, bütün e, Valon Etemi'ye kadar sadece nokta atışı olarak verdiğimiz futbolcuların hepsi geldi. Fenerbahçe dört bir diyorduk, beş bir bitti. Galatasaray üç sıfır diyorduk, dört sıfır bitti. Bunlar da artık bu verilerin <laughs> nazı niyazı oldu.
aynen öyle. Mertens'i çok iyi hatırlıyorum. Hatta dedin ki bu maç ortadan gol oluyor. Mertens tercih edilebilir diye onu hatırladım.
Evet. Beşiktaş maçı o şekilde.
Peki.
On, e, Başakşehir maçının direkt skoru geldi iki sıfır. Hangi takımın neresinde zaafı var vesaire hepsi var.
Aynen Başakşehir. Yok yok. Geçen hafta da yok yok. Bir tane maç herhalde bir değişik bitti. Yanılttı bizi.
Ankaragücü Gaziantep maçı yanılttı. Onda da futbolcular muhtemelen Erol Bulut'a e, sabotaj yapıyorlardı. Çünkü çok güzel bir kapanmayla iki farklı galibiyet e, geldiler.
<laughs>
Hayırlısı bakalım. İnşallah böyle tek tek maçları da bulursak dokuzu dokuz gideceğiz bundan sonra.
Peki o zaman ne yapalım? Alanyaspor Sivasspor maçıyla başlayalım yirmi ikinci haftaya bir giriş yapalım.
Yapalım.
İlk önce Umut'u dinleyelim. Alanyaspor kimine yeniliyor, kimini yeniyor, kime karşı nasıl oynadığı belli olmayan bir Alanya Sivasspor'u evine aldı. Ne diyorsun Umut?
Alanya e, Beşiktaş maçında bizi yanıltmadı. Beşiktaş galibiyeti vermiştik. Hem ben hem Afanaliz. İkimiz de Beşiktaş'ın kazanacağı sonucunu çıkarmıştık. Orada yanıltmadı bizi. E, Sivasspor ise artık iyice düşme hattına yaklaştı. Orada Adana Demirspor'a kaybetti. O da beni yanıltmadı. Açıkçası Sivasspor için günler gün geçtikçe zorlaşıyor. Maçlar gün geçtikçe daha da önem kazanıyor. Ee, şu an puan durumuna bakıyorum. on yedinci sırada. Ligin en sonuncusuyla arasında sadece dört puan var.
Yani o ligimizin köklü takımı, şampiyonluğa oynamış olan takımı, geçmiş yıllarda sabaha kadar burada izledirten takımı şu anda son sıranın sadece dört puan önünde, on yedinci sırada. Düşme hattını, e, düşmenin sıcaklığını, düşmenin zorluğunu iliklerine kadar hissediyor. Bu maçta e, çıkış arayabilecekleri maçlardan bir tanesi bence. Ama güçleri yeter mi? Asıl soru o. Çıkış arayacaktır Sivasspor. Alanyaspor'a karşı galibiyet kovalayacaktır ama güçleri yetecek mi? Çünkü bakıyorum Alanyaspor'un da e, durumu çok rahat değil açıkçası. Tamam, onlar biraz daha nispeten yukarıdalar ama e, puan durumundaki yerleri çok da garanti değil. Onlar da bu tarz maçlarda, yani kendisinin altındaki maçlarda, e, kendisinin altındaki takımlara karşı oynayacakları maçlarda puan kaybetmek istemeyeceklerdir. Ben Alanyaspor'un bu maçta zor dahi olsa kazanacağını, skorun da iki bir tarzı bir skor olacağını düşünüyorum.
Ben kağıt kalemi eline al diyorsun yani. Skor vereceğim diyorsun. Hemen kağıdımı kalemimi alıyorum. Hemen afanalize dönüyorum. Sayılar bize bu maç için ne diyecek? Bir de onu dinleyelim.
Alanya, Başakşehir, Trabzon, Adanademirspor. E, bu takımlar bizi yanıltmıyor. Tak, e, futbolcuları neredeyse on birini bilerek çıktığımız için. <clears throat> Biz geçen hafta çekimimizi de direkt son maçtan sonra yaptığımız için Aboubakar transferi daha gerçekleşmemişti. Aboubakar da geldikten sonra e, Şenol Güneş'in sistemini koyduğumuzda Beşiktaş'ın gol yemeden kazanabileceği ihtimali çıktı ortaya ve üç sıfır gibi bir farklı galip geldiler Alanya karşısında. Ama bu e, Beşiktaş'ın gol yememesi e, yanıltmasın. Alanya, e, Mert kalede büyüdü. E, yani Alanya gol bulabilirdi. Bu maçta yüzde doksan Alanya'nın kazanacağını veriyor Afanaliz. yüzde doksan beş karşılıklı golün olacağını, yüzde seksen kendi evinde gol atan bir Alanyaspor ve yüzde doksan deplasmanda gol yiyen bir Sivasspor, yüzde yetmiş kendi evinde gol yiyen Alanya, yüzde yetmiş de gol atan bir Sivasspor'la e, karşılaşacak. Bu maçta en az yüzde seksen iki gol, yüzde seksen en fazla dört gol. İlk yarıda Alanya'nın galip geleceğini veriyor Afanaliz. Şimdi burada e, Alanya penaltı yaptırı, yaptırmaya çok müsait bir takım. En fazla penaltı yaptıran takım yedi tane penaltı yaptırdı. Bu hafta da hatta Aboubakar, e, Cenk, hani e, Aboubakar'a hoş geldin diye hediye eder diye düşünmüştük ama Cenk golünü attı, penaltısını kullandı. Yani penaltıcı Cenk orada devam etti. E, Alanyaspor bu penaltı hakkını kullandı. Bu maçta penaltı olmayabilir.
E, ben son takımlardan hep muzdarip oluyorum. Hani Giresun'dur, Ümraniye'dir, İstanbul'dur. Sivasspor da Alanya ile birlikte karşılaşacak. Alanya'yı ben bu sene hep şu şekilde görüyorum. Kazanamayacak dediğimiz maçlarının kazandığını, kazanacak diye baktığımız maçlarını kaybetti diye gördük hep bugüne kadar. Bu maçta Sivas galibiyeti, e, Alanya galibiyetine üç bir veriyor afanaliz ama Umut'un dediği gibi küme düşme potasından çıkmak isteyen bir Sivasspor'un vereceği bir refleks ile Alanyaspor karşısında belki bir sıfır, belki iki bir galip gelebilir. Ama afanaliz üç bir gibi bir skor veriyor bu maç için.
Peki bu maçı da karşılıklı gol üç bir diye notumu alıyorum.
Direkt, direkt bir tane futbolcu önereyim buradan. Efecan Karaca. Sivasspor'un kendi solundan Uğur Çiftçi'nin bulunduğu yerden gol yiyor.
Peki Efecan Karaca'yı da Türk kadrom için yıldızlı olarak kenara yazdım hemen. yirmi birinci haftayı dinlenerek geçiren Karagümrük son beş maçtır yenilmeyen Beşiktaş'a karşı. Karagümrük Beşiktaş, Umut. Ne diyorsun?
Evet Volkan, e, Beşiktaş transfer döneminde açıkçası eski gücüne, yani o şampiyonluklar yaşadığı sezonlardaki gücüne tekrar dönme çabasında. Aboubakar transferi bence Beşiktaş için nokta atışı bir transfer. Özellikle Weghorst'un ayrılışından sonra Beşiktaş'a e, çok büyük faydalar sağlayan geçmişte ve şu anda da faydalar sağlayabilecek bir oyuncu. Karagümrük evet bir hafta dinlendi ama zaten e, dinlenmek bu haftadan sonra bence daha çok gerekli olacak. Çünkü hafta içi maçları da başladı artık. E, Karagümrük'ün dinlenmiş olması Beşiktaş açısından bence çok büyük bir sıkıntı yaşatmayacak. Beşiktaş'ın ben bu maçta e, özellikle yeni transfer Aboubakar'la, ki geçen hafta tutturamadım ben, golünü atamadı ama e, olsun. Aboubakar her zaman için bu ligde gollerine alışık olduğumuz bir forvet. E, Aboubakar'la gol bulup bu maçı ben kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın.
Kazanacak diyor. Zaten Baroni ile ilgili bugün gündemde haberler vardı. Hafta içi Fenerbahçe'ye gidebilir gidemez diye. O da gerçekleşirse zaten bir güç kaybı olacak Karagümrük'te.
Yani e, evet, olmamış bir transfer penceresinden konuşmak istemedim henüz çünkü daha olmadı. Geçen hafta El Kaabi'de bu durumu yaşadık. El Kaabi çünkü transferi hemen e, sonraki gün açılan, açıklanacak diye biliyorduk.
Evet.
El Kaabi oynamayacak şekilde düşünerek o maçı yorumlamıştık. Oynadı ve golünü de attı. E, henüz transferi gerçekleşmediği için o konuya girmek istememiştim ben. Ben Beşiktaş maçında karşılıklı gol olarak Beşiktaş'ı kazanacağını düşünüyorum bu arada.
Peki. Bakalım sayılar bize ne diyecek bu maç için? Afanalizi dinleyelim.
Karagümrük duran top cambazı. Beşiktaş'ta duran toplarda çok zafiyeti var. Yani Karagümrük'ün gol bulmaması mümkün değil.
Bu maçta e, atılan gollerle yenilen golleri karşılaştırdığımızda yüzde doksan dokuz karşılıklı golün olacağını veriyor Afanaliz. yüzde seksen dokuza yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksen dokuza yüzde yüz bir gol atan Beşiktaş. Bu maçta yüzde yetmiş üç en fazla, en az üç gol, yüzde altmış bir en fazla beş golün olacağını ve ilk golün e, Beşiktaş tarafından geleceğini, yüzde altmış bir de bu maçın iki iki beraberlikle sonuçlanacağını veriyor Afanaliz. Şimdi Weghorst Beşiktaş'tan ayrılırken ne yaptı taraftarlara? Muhtemelen bu hafta içerisinde gerçekleşmesini beklediğimiz Borini transferinden sonra da golünden sonra Borini de el sallayacak taraftarına.
Bay bay.
Yani Diagne,
Geliyorum şimdi.
Diagne penaltı gerçekleşirse penaltı olma olasılığı var, Beşiktaş'ın yaptırma olasılığı var. Diagne de bu işin içine girer.
Penaltı olursa ama yoksa Diagne'den böyle bir orta kanat gol beklemeyelim.
Yok. Yok. Borini.
Peki. Şimdi iki büyük takımla oynayan iki takım. Biri beş bir Fenerbahçe'ye yenildi. Biri dört sıfır Galatasaray'a yenildi. Evinde Kasımpaşa Giresun'u ağırlıyor. Umut, ne diyorsun büyüklerle karşılaşan bu iki takım? İkisi de mağlup.
Evet, haftanın haftanın iki şanssız takımı. İkisi de e, ligin şampiyonluğu oynayan takımlarıyla oynadı. E, önce Giresun'la başlamak istiyorum çünkü o daha önce oynamıştı. Giresun Galatasaray karşısında açıkçası benim beklentimin şöyle söyleyeyim sana iki üç kat daha iyi bir, iki üç kat üstünde daha iyi bir futbol sergiledi. Evet, futbolculara eksikti. Evet, kadrosunda ciddi sıkıntıları olan bir takım. Ama sahada o kadar çok koşup o kadar çok mücadele ettiler ki skor dört sıfır olsa bile aslında Galatasaray belki de ligin yani bu sezonun en kötü oyunlarından bir tanesini oynayarak dört sıfır kazandı. Ee, Giresunspor maçı gerçekten çok istedi. Çok hırslılardı. Özellikle defans arkasına koşularda e, baya baya zorladılar Galatasaray defansını. Muslera çok güzel toplar çıkardı. Ve şanssız oldukları birkaç pozisyon vardı. O pozisyonlarda golü bulsalardı eğer daha maçın başında, hatta ikinci yarının başında goller bulup Galatasaray'ı gerçekten ciddi sıkıntılara sokabilirdi Giresunspor. Skora aldanmamak gerekiyor yani o maçta. Giresun hak etti, oyununun hak ettiği bir skorla ayrılmadı oradan, o sahadan. Fenerbahçe Kasımpaşa cephesine, yani Kasımpaşa tarafına geçecek olursak da Kasımpaşa benim geçen hafta e, yaptığımız yayında beklentim olan takımlardan bir tanesi. Bir beraberlik çıkartma ihtimali üzerinde durmuştum ben Kasımpaşa'nın. E, olmadı. Fenerbahçe çok net bir skorla ayrıldı sahadan. beş bir gibi bir skorla ayrıldı. Orada Arda Güler'i izleme şansı bulduk. Arda'nın e, neden oynaması gerektiğini görmüş olduk diye düşünüyorum ben. E, Kasımpaşa Selçuk'la bir ivme yakalamak istiyor ama o ivmeyi bir türlü yakalayamıyor. Açıkçası Selçuk'un o ivmeyi yakalatabilmesi için takımına e, galiba transfer sezonunda birkaç takviye almaları gerekecek. Yoksa e, o ivme biraz zor gelecek gibi Kasımpaşa Spor'a. Ama ben bu maçta açıkçası Kasımpaşa'nın Giresunspor'a karşı e, üstünlük kurmaya gücünün yeteceğini düşünüyorum. Gires- Giresunspor gerçekten çok koştu. Gerçekten çok mücadele etti Galatasaray karşısında. Ama e, o büyük takım reaksiyonuydu. Yani büyük takıma karşı verilen reaksiyondu. O reaksiyonun ben Kasımpaşa karşısında devam edeceğini düşünmüyorum.
Kasımpaşa evinde kazanır diyoruz.
Aynen öyle.
Burada iki noktaya değineceğim. Bir, e, yanlış hatırlamıyorsam Afanaliz geçen faul demişti. Hem Fenerbahçe arkaya top kaçırıyor, faul değerlendirir demişti.
Evet.
O faulü not almıştım. Bir de bugün Fenerbahçe maçını izledim. E, sen de şimdi genç yetenekten bahsedince o direkten dönen topun, yani öyle vurmak her futbolcunun harcı değil. Orada adımını küçültüyor. O topa gelişine, yerden de değil, seken topun gelişine havadan aşırtma vuruyor. Yani çocuk gelecek için çok büyük bir yetenek. İnşallah bundan sonra sürekli on birde görürüz diyorum.
İnşallah.
Afanaliz'e soralım, sayılara verelim sırayı. Sayılar bize ne diyecek Kasımpaşa Giresun için?
Arda Güler demişken Fenerbahçe Samet'i aldıktan sonra dörtlü defansa döndü. Mecbur on numaraları oynatmak zorunda. Bu maçta da gördük. İkili forvet oynattı ama Arda Güler'i çok güzel kullandı orada. İrfan'la Lincoln'le destekledi. Şimdi Kasımpaşa Giresun maçında e, şöyle bir durum var. yüzde seksen iki, yüzde doksan bir gol atan gol yiyen. yüzde seksen iki kendi evinde gol yiyen yine Kasımpaşa, yüzde yetmiş üçte gol atan bir Giresunspor var. Burada yüzde seksen iki en az iki gol, yüzde seksen iki en fazla dört gol olacağını, ilk yarının Kasımpaşa tarafında olacağını, yalnız e, ikinci yarıda Giresunspor'un gol bulacağını, yüzde, e, yüzde elli sekiz ile bir bir veya iki iki berabere biteceğini, yüzde on üçte eğer kazanırsa Giresunspor'un iki bir galip geleceğini veriyor Afanaliz. Goller, gol, gollerin dakikasını vereyim.
Buradan, buradan challenge çıkar bize.
otuz bir ile kırkıncı dakikalar arasında Kasımpaşa'nın bir sıfır önde olacağı, e, seksen, aynı şekilde seksen bir ile doksan arasında da Giresun'un iki gol bulacağını, eğer son dakikada gol atarsa Kasımpaşa iki iki biteceğini, eğer son dakikada kapanırsa da bir bir biteceğini ama aynı şekilde Afanaliz gibi giderse iki bir Giresunspor'un galibiyetini yüzde on üç ile veriyor Afanaliz. Burada da Kasımpaşa'yı bugün de gördük. Forvetlerden gol yiyor. Ee, Giresun'un forvetini alabilirler.
Yani ben burada her konuda challenge açarım. Ee, kesinlikle Kasımpaşa kazanacak diyorum. Futbol bunu söylüyor ama bakacağız, sayılara da saygım sonsuz. Maçı takip edeceğim yani.
Gire- Giresun İstanbul e, İstanbul'u seviyor Giresunspor. Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı mağlup etti. Kasımpaşa'yı da galip etmemesi için hiçbir nedeni yok.
Neden yok? Deplasmanda iyiler. Evet. Peki e, bu maçla beraber birinci kısmın sonuna geliyoruz. İkinci kısma geçmek için ben böyle yapıyorum. Siz bir taraftan ikinci kısma geçmek için tıklayın. İkinci kısımda görüşmek üzere diyorum.